Şimdiki deneyimizde yüklü cisimler arasında kıvılcım atlamasını inceleyeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler elektroskop, yünlü kumaş, plastik levha, yalıtkan saplı metal levha, 3 ayak, 2 adet destek çubuğu, 1 adet bağlama parçası, 1 adet tutturucu, naylon ağ ipliği, alüminyum folyo. Alüminyum folyoyu top şeklinde büktük, katladık ve ağ ipliğini ucuna imlek atarak tutturucuya geçirdik. Alüminyum folyoyu da bu şekilde ucuna bağladık. Böylece elektrik sarkacı oluşturmuş olduk önceden. Evet, şimdi elektrik sarkacını şöyle önümüze doğru alalım. Elektroskopumuzu bu şekilde yerleştirelim. Yünlü kumaşımızı açalım. Ve plastik levhayı yünlü kumaşa sürterek levhanın elektrikle yüklenmesini sağlayalım. Evet, plastik levhayı yünlü kumaşa sürterek birkaç dakika sürttük ve levhanın elektrikle yüklenmesini sağladık. Bakalım sarkacı hareket ettiriyor mu? Evet, sarkacı hareket ettiriyor. O halde levha elektrikle yüklü. Şimdi metal levhayı, yani ucu yalıtılmış metal levhayı plastik levhanın üzerine koyuyoruz ve elimizi de metal olan kısma dokunduruyoruz. Şimdi bakalım sarkaca etkisi var mı? Evet, sarkacı çekiyor metal levha. Şimdi elektroskopun topuzuna, evet, şimdi çok yaklaştırıyoruz. Böyle arada 1 milimetre kala. Evet, küçük bir çıt sesi duyduk ve o çıt sesiyle birlikte yapraklarında açıldığını gördük. Evet, ucu yalıtılmış metal levhayı elektrikle yükledik ve yüksüz elektroskopun topuzuna yaklaşık olarak 1 milimetre kadar yaklaştırdığımızda metal levhadan elektroskopa doğru bir kıvılcımın hareket ettiğini gördük. Bu oluşan kıvılcım sayesinde elektroskopta yüklendi ve çıt diye bir ses duyduk. Evet, elektroforla kıvılcım atlamasını bu deneyimizde görmüş olduk.